Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı değerli izleyenler. on iki numaralı Baksan koşuya başlaması gereken dört numaralı Aksancar şimdi çıktı. Yaklaşık yetmiş beş metre kadar geride başladı rakiplerine göre Aksancar. İlk metrelerde içeride dokuz numaralı Sarı Başak liderliği alırken on iki numaralı Niluşka takip ediyor. Daha sonra mücadeleye katılan Safkan dış kulvardan bir numaralı Siyah Beyaz oldu. Üçüncülüğe girdi Siyah Beyaz. Daha sonra sekiz numaralı Kral Adam dördüncülükte, içeride altı numaralı Yelkenci beşincilikte, altıncılığa beş numaralı Aysar girdi. Daha sonra on numaralı Beyaz Köpük, dışında yedi numaralı Kozluca var. Liderliği bir numaralı Siyah Beyaz alıyor. bin dört yüzü önde geçiyor bir numaralı Siyah Beyaz. Bir boyun farkı gerisinde dokuz numaralı Sarı Başak onu takip ediyor ikincilikte. iki boy gerilerinde on iki numaralı Niluşka var. Onun iki boy gerisinde altı numaralı Yelkenci. Hemen dışında yarım boy gerisinde sekiz numaralı Kral Adam beşincilikte. Önlerdeki yerini koruyor. Daha sonra Aysar içeride Beyaz Köpük, ortada ise yedi numaralı Kozluca var. Daha sonra üç numaralı Zirvezra, dışında iki numaralı Sultan Beylim. beş altı boy kadar geride dört numaralı Aksancar var. dokuz numaralı Sarı Başak tekrar öne geçti. Farkı da bir boy yaptı rakibi bir numaralı Siyah Beyaz'a. Siyah Beyaz'ın üç boy gerisinde altı numaralı Yelkenci üçüncülükte. Onun üç boy gerisinde sekiz numaralı Kral Adam var. Onun dışına beş numaralı Aysar geliyor. Daha sonra üç numaralı Zirvezra içeriden önlere atak yapmaya başladı. dokuz numaralı Sarı Başak son altı yüze doğru gidilirken önde bir numaralı Siyah Beyaz'ın takibi sürüyor. altı numaralı Yelkenci üçüncülükte öndeki ikiliye yaklaştı. dört boy geride beş numaralı Aysar'ın, içeride sekiz numaralı Kral Adam, dışarıdan üç numaralı Zirvezra'nın gayretleri var. dört numaralı Aksancar'la birlikte. Atlar son düzlüğe çıktı. dokuz numaralı Sarı Başak önde. bir numaralı Siyah Beyaz ve ortada altı numaralı Yelkenci takipteler. Şimdi bu iki safkan geldi. İçerideki Sarı Başak'ı yakaladı. üç boy geride ise dört numaralı Aksancar dördüncülüğe girdi. En dışta üç numaralı Zirvezra var. Son üç yüzde bir numaralı Siyah Beyaz. İçeride altı numaralı Yelkenci. Dışlarında dört numaralı Aksancar geliyor. Yaklaşık yetmiş beş metre startta kalan Aksancar şimdi koşuda liderliği alıyor. Son yüze doğru gidiliyor. dört numaralı Aksancar önde, içeriden bir numaralı Siyah Beyaz'ın atakları var. Bu iki safkanın birincilik mücadelesi var. Son elli geçildi. Dışarıda dört numaralı Aksancar, içeride bir numaralı Siyah Beyaz. dört numaralı Aksancar startta kalsa da kazanmayı başarıyor. bir numaralı Siyah Beyaz koşudan ikinci olarak ayrılıyor. Evet değerli izleyenler, yaklaşık yetmiş beş metre startta kalsa da dört numaralı Aksancar az farkla koşuyu kazandı. bir numaralı Siyah Beyaz koşunun ikincisi oldu. altı numaralı Yelkenci ve yedi numaralı Kozluca üçüncülük için aynen yakın geçerlerken iki numaralı Sultan Beylim beşinci oldu. Adana'da son koşuyu Aksancar İsa Akyavuz'la kazandı.